Yahşihan Belediyesi ve Yahşihan İlçe Emniyet'ten geliyoruz biz. Osman Başkanımız sizin polis olma hayalinizi duymuş. Kendisi de polis olma gibi bir hayali varmış, olamamış. O yüzden bu konuda çok hassas. Sana üniforma getirdik biz polis abilerle beraber. Bunu bir giyelim, tamam mı?
Bas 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 bas. Beraber yanaş bir dakika.
Şimdi Sude bize müracaat ettiğinde hayalinin polis olmak olduğu söylemişti. Benim çocukluk hayalim de polislikti biliyorsunuz. Daha önceden 23 Nisan'da Emniyet Teşkilatımız bana jest yapınca kızımız onu televizyondan görmüş. Demiş ki ya Osman Başkan'ı mutlu ettiler. Emniyet Teşkilatı bizi de mutlu eder mi dediler. Bize ulaştılar. Biz de Sude'yi kırmadık. Emniyet Müdürümüzden, Kaymakam Bey'den rica ettik. Sağ olsunlar onlar da kırmadılar çocuğumuzu. Bugün onun da hayalini gerçekleştirdik. Bir çocuğu mutlu ettiysek bir aile mutlu oldu. Bir aileyi mutlu edebildiysek bir apartman mutlu oldu. Bir apartman mutlu olduysa bir mahalle, bir ilçe, bir il ve bir ülke mutlu olacak.
Hayaller çocukların mutlu olması üzerine. Biz yöneticiler de hep geleceğe inşa ederiz. Geleceğe yatırım yaparız. Bugün Sude'yi mutlu ettik. Allah devlete zeval vermesin. Emniyet teşkilatımızın tırnağına taş değdirmesin. İyi ki varlar. İyi ki bugün Sude'yi mutlu ettiler.
Mutlu oldum daha doğrusu. Yani hayalim gerçekleşti. Yani polis olma duygusu ne bileyim. Yani benim için böyle bambaşka bir şey. Ya bana güzel geliyor böyle hani üniforması falan. Hani polisleri falan seviyorum. İşte arabaları falan, işte polis arabaları falan daha doğrusu. İlkokul 4. sınıfta şey yapmıştım ben. Hayalim olmuştu. Hani işitme engelim var. O yüzden. O yüzden olamıyorum. İşte hayalim olarak şey oldu. Yahşihan Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Osman Şık Yılmaz'a çok teşekkür ederim kendisine. Yahşihan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.
Polislik hayali vardı. Ya bu bizi onurlandırdı. Abileri de gördüğümüz, yani tam istediğimiz bir şeydi. Yani bugün gerçekten de çok mutlu olduk.
Yahşihan Belediye Başkanımız Osman Türkmez'in sana çok selam var. Kendisi yoğun programından dolayı katılamadı. Sana bu hediyeyi bizim takdim etmemizi söyledi.